Bitexen Komisyon İade Kampanyası nedir? Her kripto para alım satım platformunda olduğu gibi Bitexen'de de komisyon bulunmaktadır. Komisyonlarda piyasa yapıcı oranımız binde 1,5, piyasa alıcı oranımızsa binde 2,5'tur. Bitexen Komisyon İade Kampanyası kapsamında kullanıcılar hesaplarında tuttukları Exen Coin oranında haftalık olarak komisyon iadesi alırlar ve böylece daha düşük komisyonla işlem yapma imkanına sahip olurlar. Kampanyaya nasıl katılabilirim? Komisyon iade kampanyasına katılabilmek için alış ve satış işlemlerinizi gerçekleştirmeden önce hesabınızda belirtilen miktarlarda Exen Coin bulundurmalısınız. Bu koşulu sağlayan tüm kullanıcılar komisyon iade kampanyasından faydalanabilirler. Ne kadar iade alacağım? Komisyon iade oranları şu şekildedir. Hesabında 10 Exen ve üzeri bulunan kullanıcılarımız ödedikleri komisyonun %10'unu, 20 Exen ve üzeri bulunan kullanıcılarımız ödedikleri komisyonun %20'sini, 30 Exen ve üzeri bulunan kullanıcılarımız ödedikleri komisyonun %30'unu, 50 Exen ve üzeri bulunan kullanıcılarımız ödedikleri komisyonun %40'ını, 100 Exen ve üzeri bulunan kullanıcılarımız ödedikleri komisyonun %50'sini haftalık olarak geri alırlar. Bitexen sadece Pro özelliği aktif olan coinlerden komisyon almaktadır. Hızlı alsat özellikli coinlerde komisyon bulunmamaktadır. Pro özellikli coinler için alış ve satış işlemlerini yaptığınız ekranda ödeyeceğiniz komisyonları ve elinizde bulundurduğunuz Exen Coin miktarına göre geri alacağınız komisyon iadesi miktarını görüntüleyebilirsiniz. Komisyon iadeleri ne zaman yapılır? Hafta boyunca yaptığınız işlemlerden ödediğiniz komisyonların iadeleri bir sonraki haftanın ilk günü gerçekleşmektedir. İade alabilmek için her hafta pazartesi tüm gün boyunca hesabınızda Exen Coin bulundurmanız gerekmektedir. Her ayın ilk günü haftanın ilk gününe gelmese dahi komisyon iadeleri gerçekleşmektedir. Bu durumun yaşandığı haftalarda iadeler iki aşamada gerçekleşir. Örneğin ayın ilk günü çarşamba gününe denk geliyorsa, pazartesi ve salı günü için alacağınız iadeler çarşamba günü hesaplarınıza tanımlanır. Haftanın kalan günlerinin iadeleri ise normal şekilde pazartesi günü iade edilir. Bu yüzden her haftanın ilk günü hem de her ayın ilk günü hesabınızda iade günü boyunca Exen Coin bulundurmanız gerekmektedir. Siz de portföyünüze Exen Coin ekleyin ve Bitexen Komisyon İade Kampanyası'yla düşük komisyonlardan faydalanın.